Ailenizi sadaka ile koruyun. Ailenize uğrayacak belaları def eden sadakadır. Sadaka size, ailenize, çoluk çocuğunuza ve evinize isabet edecek bela ve musibetlere karşı en güçlü sığınaklardandır. Hazreti Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, sadaka vermede acele edin. Çünkü bela sadakanın önüne geçemez. Diğer taraftan sadaka, dünyevi ve uhrevi pek çok sıkıntıyı def eder. Bunların bir kısmını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber verirler. Suyun ateşi söndürdüğü gibi sadaka da günahın azabını söndürür. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, sadaka Rabbin öfkesini söndürür ve kötü ölümü bertaraf eder. Ebu Mesud el-Bedri radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Müslüman kişi ailesinin nafakası için harcar ve bundan sevap umarsa, bu ona sadaka olur. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Mal sadaka ile eksilmez. Allah affı sebebiye kulun izzetini artırır. Allah için mütevazı olan bir kimseyi Allah yüceltir. Sadaka sizi ve ailenizi cehennem ateşinden koruyup cennete yönlendirecek en büyük ibadetlerdendir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah Celle Celaluhu bir lokma ekmek, bir avuç hurma ve yoksulun faydalanacağı buna benzer bir şey vesilesiyle üç kişiyi cennetine koyar. Bunlardan birincisi evin sahibi ve onun yani sadakanın verilmesini emreden kişi.
İkincisi ise verilecek şeyi hazırlayan evin hanımı. Üçüncüsü ise sadakayı yoksulun eline veren aracı. Yani bu kişi hizmetçi, görevli veya evin çocuğu olabilir.